Konnichiwa minasan watashi wa PRINCE-VEJITA desu ve hoş geldiniz dostlarım, ben Oğlum Prince. Evet arkadaşlar, Karabağ Şampiyonlar Ligi macerasının 12. bölümündeyiz. Yarı finaldeyiz. Rakibimiz Juventus Turin arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine bu seriye devam ediyorum. Biliyorsunuz, daha doğrusu beni takip ediyorsunuz arkadaşlar YouTube'dan ya da Facebook'tan. Bilmeniz gerek, özel hayatında ve sağlık, yani özel hayatımda problemler vardı ve sağlık yönden de bayağı bir zorluklar çektim arkadaşlar. Hastaydım filan, çekemedim. Ve bu maçta da çok konsantre olmalıyım arkadaşlar. Yarı finaldeyiz. Yani öyle hasta hasta da oynayamazdım. Bunu bir de işte arkadaşlar ne diyeyim. Şimdi bugüne nasipmiş. Bunu oynayacağız şimdi. Şöyle yarı final diğer maça bakalım. Diğer arkadaşlar Atletico Madrid, Chelsea. Eğer Juventus'u geçersek arkadaşlar, ki ben her şeyi vereceğim. Ben her şeyimi vereceğim bunu geçmek için Juventus'u. Elimde ne varsa arkadaşlar. Ve eğer geçersek, finala gidersek arkadaşlar, rakiplerimiz ya, yani rakibimiz ya Atletico Madrid ya Chelsea olacak. Bunu da söylemiş olayım. Zor. Ya bundan sonra zaten hiç kolay maçlar yok. Zaten hiç de yoktu doğru dürüst. Hepsi zordu. Arkadaşlar bizi bir eleyemediler ya. Kaç kere gidiyorduk, hele o Ajax maçı olsun, Real Madrid. Tam eleniyorduk. Son saniyelerde kurtardık. Acayip bir seri bence. Bomba arkadaşlar. Bu benim o Avrupa Lig serisinde geçti. Heyecan seviyesi olarak arkadaşlar. Hele o son bölüm Real Madrid'e o neydi arkadaşlar. Öldüm geberdim vallahi ya. Çok heyecanlıydı. Eğer izlemediyseniz herkese tavsiye ederim. Bu Karabağ Şampiyonlar Lig serimin 11. bölümünü mutlaka izleyin arkadaşlar. Neyse. Maça doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi taktiksel olarak ne yapalım? Çünkü bakın biliyorsunuz dünyaca zaten bilinen bir şey bu. Juventus'un defansı arkadaşlar. Genelde İtalyan takımlarının defansı çok güçlü. Bence tek forvet pek mantıklı olmaz. Ben çift forvet deneyeceğim. Reynaldo, Garayev'i alacağım, çıkartacağım. Almeida oynasın. Aslında Garayev'i oynatmak isterim de ama işte taktiksel değişiklik. Armenteros girecek onun yerine. Allah'ım ne oldu? İsmailov'u da alalım. Bir de şu Chumbinho'yu da deneyeyim arkadaşlar ya. Bunu zaten sizler de demiştiniz bir oynat diye onu. Böyle bir deneyelim arkadaşlar. Böyle oynayacağız. Kalede Şehiç, Agoli, Sadugov, Hüseyinov, Medvedev, Almeida, Chumbinho, Dani Quintana, El Jadiawi, Reynaldo ve Armenteros arkadaşlar forvet'te olacak. Ve rakibimizi görüyorsunuz. <laughs> Baya arkadaşlar nereden başlayayım? Hepsi süperstar ya. Hepsi süperstar.
Formalar da iyi arkadaşlar. Hazır mısınız? Ulan kalbim ya tık tık atıyor ya. Maça doğru gidiyoruz arkadaşlar. Tofik Bakhramov stadına gidiyoruz. Karabağ'ımız yarı final oynuyor. Rakibi Juventus Turin. Bu arada öksürmeliyim, pardon. Çok zor olacak arkadaşlar. Yine çok zor bir maç bekliyor bizi. Karabağ'ı bekliyor. Ama biz arkadaşlar Real Madrid devini eledik ve buraya geldik. Hak ederekten de geldik arkadaşlar. Grupta Bayern Münih vardı. Onları yendik. Ajax bizi eliyordu, eleyemedi. Onları da yendik. Onları da geçtik arkadaşlar. Bu Juventus'a geçeceğiz inşallah. Ben güveniyorum Karabağ'a. Sizler de güveniyorsunuz biliyorum. Bana da güveniyorsunuz inşallah. Şuna bakın arkadaşlar. Morata, Tevez, Marchisio, Vidal, Pogba, Pirlo, Evra mı dersin, Lichtsteiner mi dersin, Barzagli mi dersin, Chiellini dersin, Buffon mu arkadaşlar? Üst düzey bir takım, bir numara bir takım arkadaşlar Juventus Turin ve bizim kahramanlar arkadaşlar. Yeneceğiz. Yeneceğiz, yeneceğiz, öyle yeneceğiz, böyle yeneceğiz ya da eleyeceğiz arkadaşlar. Juventus'u eleyeceğiz ve final oynayacağız. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırmak. Çok az kaldı arkadaşlar. Gerçekten çok az kaldı. Bu seri eğer finale kadar giderse 3 bölümlük daha devam edecek arkadaşlar. Juventus'a 2 maç oynayacağız. En azından 2 maç seri, bölüm daha olacak. Ve en ihtimal 3 maç arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben valla dayanamam, basacağım arkadaşlar. <coughs> Bu arada biraz daha sesim şey. Biliyorsun 2-3 hafta hep öksürdüm. Sesim daha tam toparlayamadı kendisini. Neyse, Reynaldo en golcü oyuncumuz, gol umudumuz Reynaldo Silva. Ve Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi yarı final. Hakem düdüğüyle başladı. Karabağ'ımıza başarılar diliyoruz Juventus karşısında. Hüseyinov. El Cadiaou'ya doğru oynadı ama Vidal araya girdi. Şimdi Morata dikkat. Tevez. Pogba'ya doğru oynadı. Pogba Lichtsteiner oynuyor. Lichtsteiner Dani araya girdi. Hayır. Marchisio dikkat. Aman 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 dikkat.
Təhlükəli vəziyyət ola bilər.
Çıkart.
Çox təəssüf. Bax, müdafiədəki bu səhvlərin nəticəsi.
Hemen gol yedik. Hemen gol yedik. Şok oldum arkadaşlar.
Müdafiədəki o səhvlərin nəticəsi nəhayət
Morata maçın ilk dakikalarında gol atıyor ya.
bizi üzən məqam budur.
Ulan.
Müdafiəçilər çox böyük səhv yol verdilər.
Ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Hemen gol yedik.
Çox təəssüf.
İlk atak ilk gol ya. Bu ne?
Çok kötü yakalandık. Çok.
Sensiz gelen her seher geceden beter.
Bu Tevez'in şeyini güzel tuttu da sonrasında tam da adamın önüne düştü ya. Oo arkadaşlar çok kötü başladık. Maç çok kötü başladı. Juventus Turin 4. dakikada 1-0 öne geçti. Tofik Bahramov stadında. Bir de kötü olan deplasman golü arkadaşlar. Devam. Agoli. Almeida'ya doğru. Şimdi El Cadawi. Hadi oğlum yapma ya. Çok iyi yakaladık. Çok güzel pozisyona girdik. El Cadiawi bizi yarı final çıkartan oyuncu arkadaşlar. 10 gol sayesinde buralardayız. Atamıyoruz, değerlendiremiyoruz. Devam. 9. dakikada Karabağ çok tehlikeli geldi El Cadiawi ile. Şimdi Armenteros. Armenteros ver pasını. Sen de ver. Ulan. Kap. Devam. Devam, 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 devam arkadaşlar. Çabuk gol atmalıyız. Ama dikkat edeceğiz. Dikkat edeceğiz. Of. Şey Agoli oynuyor. Uzun top Armenteros'a doğru. Armenteros yetişir mi? Yetişemiyoruz. Kalede Buffon var. Zor arkadaşlar bu defansı geçmek. Defansı geçti mi de kaleci de var. Onu da unutmak gerek. Buffon bence hala dünyanın en iyi kalecilerinden biri. Efsane kaleci ya. Adam 40 yaşında mı ne? Hala oynuyor. Hala üst düzey oynayabiliyor daha doğrusu. Hüseyinov dikkat. Aman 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 aman. İlk yarı gol bulmamız gerek. Yoksa yanlış taktik mi seçtim? Ne oldu ya? Eyvah, çok kötü oynuyoruz. Bir an önce toparlamalıyız. El Cadiawi'yi taraf değiştiriyoruz. Şimdi Chumbinho. Uzun toplar kötü. Yoksa iyi mi? Reynaldo araya giremiyor. Chiellini uzaklaştırdı. Taç Juventus'un. Niye Juventus'un ya? Çok gol pozisyonlara giremeyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi defans çok güçlü Juventus'un. Geçen sene final oynadılar zaten biliyorsunuz. Şimdi
Minutes played in this first half.
geçemiyorum.
Pogba.
Nasıl geçeceğim?
Tevez.
Morata.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah, Sadıkov dikkat etti. Şimdi hızlı çıkabilir miyiz? Hayır, çıkamıyoruz.
Just maybe there he overdid it slightly. Should have released it because his support was
Hep aynı salak salak şeyleri deniyorum ya. Uzun toplarla hayatta geçemeyiz. Kısa toplar denemeliyiz.
Really.
Bak. Eyvah, ulan ilk yarı bitti.
The ball, break could be on.
Marchisio. Vidal, eyvah. Sadıkov dikkat. Pasa bak ya. Vallahi Sadıkov helal olsun sana ya. Acayip kritik müdahalelerde bulundu birkaç kere. Eyvah. İlk yarı bitti arkadaşlar. 1-0 yeniliyoruz.
Lacking in the goal scoring department, but they played well overall.
Morata'nın attığı golden hemen ikinci yarıya geçelim.
Look to perhaps time. There's no reason for them not to bounce back.
Bu taktik pek etkili değil gibi. Anam anam. Hoppa. Evet, tamam, bir şey değil. Tehlikeli değil. El Cadiavo'yu geçemez oradan. Şimdi kapabilir miyiz? Hadi oğlum. Hadi Chumbinho.
To receive the ball, break could be on.
Ulan hep Pirlo giriyor araya ya. Morata geriden oynuyorlar. Eyvah eyvah. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Pas verecek şey de yok.
Oh, good challenge.
Hep hatalı pas.
It's Tevez.
Faul yapmak zorundaydım. Şey hiç. Şimdi. Şimdi. Armenteros gidiyor. Armenteros. Hadi oğlum Armenteros. Kalecinin kucağına attı ya. Kalecinin kucağına attı ya. Devam.
To get a shot away.
Reynaldo hadi oğlum.
At least to show the best option.
Bütün kafa düelloları kaybediyoruz. Allah'ım. Hiç iyi oynamıyoruz.
He's looking to play this roughhead.
Güzel. Çok güzel. Gönder Armenteros, al bunu, işte bu. Çok süper yaptık. Çok süper yaptık. Armenteros 1-1 yapıyoruz. Çok kötü oynamıştık ama bunu acayip yaptık arkadaşlar. Kaç pas verdim ya. Tik tak tik tak. Sonra tak. Armenteros 1-1. Oh. Ne konsantre oldum arkadaşlar ya. Süper yaptık bakın. Bomba valla, bomba yaptık arkadaşlar. Şu pas çok önemliydi. <laughs> Reynaldo adamımsın be ve Armenteros arkadaşlar. 1-1. Bakın. Devam. Bir oyuncu değiştirelim. Karayev gelsin. Ah burada böyle değil de ne? Bir böyle yapalım. Oyuncu değiştiriyoruz. Kara Garayev geliyor ve El Cadiya oyun yerine de arkadaşlar Kupon geliyor. Hadi Karabağ.
Really just like that to pass.
Faul verme, faul verme be. Ulan. Eyvah, aman aman. Reynaldo'ya sarı kart çıktı. Devam. 78'deyiz. 1-1 yaptık. Çok zor bir maç arkadaşlar. Gerçekten acayip zor. Çok zorlanıyorum.
Going forward. Good possession in this spell, but lacking any real penetration.
Şimdi Chumbinho. Ulan ne yaptım?
Chances there.
Karayev.
Danny.
Armenteros. Eyvah, şimdi dikkat. Hadi araya girin. 86 oldu. Dikkat. Süpersin Agoli. Süpersin. Kontrol. Geçer mi o? Geçemiyor.
Ably dealt with by the defence.
90 oldu arkadaşlar. Oraya niye attı? Arkaya çektim sonra ya. 2 dakika daha oynanacak arkadaşlar. 90 artı 1'deyiz. 2 dakika daha. Bir pozisyona daha girebilir miyiz?
Maybe they're settling for what they have because they scored.
Eyvah, dikkat. Tevez. Son saniyeler artık. Son aksiyon olabilir. Ve hakem maçı bitiriyor arkadaşlar. 1-1. 1-1 ayrılıyoruz. Juventus'ta mutlaka mutlaka bir gol atmalıyız arkadaşlar. Eğer 0-0 oynarsak Juventus final oynayacak. Onların bir deplasman golü var. Ama iyi arkadaşlar, iyi oynamadık çünkü bu maçı. Kötü oynadık. Yine de golü bulduk. O golü ama süper yaptık. Bakalım diğer Atletico Madrid Chelsea ne yapmış? Gün adamı Armenteros seçiliyor. Ulan çok zor arkadaşlar Juventus ya. Gerçekten acayip zorlar. Onlar da 1-1 arkadaşlar. Onlar da 1-1 oynamış. Biz de 1-1 oynadık. Artık 13. bölüme kaldı. Juventus ikinci ayak maçı arkadaşlar. Yarı final. Oo, ne zorlandım ya. Hiç iyi oynamadık. Ama neyse. 1-1 arkadaşlar. Yine de fena değil. Güzeldi bence. Yani iyi bir skor. Juventus'ta artık ne varsa elimizde arkadaşlar. Her şeyi vereceğiz. Okey arkadaşlar, bu 12. bölüm sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen lütfen beğeni sembolünü basmayı unutmayın. Beni ve kanalımı destekleyin arkadaşlar. Bu seriyi destekleyin. Karabağ'ı destekleyin. Zaten bu Karabağ serisi bayağı iyi destekleniyor. Yani beğeni sayıları bayağı güzel oluyor. Ben şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek umuduyla. Peace out. Sayonara böyle yapalım ve bye bye. Yup. Çup.